Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Ağustos ayı, Ağustos ayı Boğa Burcu Tarot yorumuyla sizlerle beraberiz. Bakalım Ağustos ayında Boğa burçlarını neler bekliyor olacak? Kartlarımız ne gibi yorumlar yapacak Boğa burçları için? Ben Boğa burçları için kartlarımı karıştırırken size kısa bir hatırlatma yapayım. Ee, kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan haberdar olabilirsiniz diyerek hemen düşen kartlara geliyorum. Bir para meseleniz var. Para konusunda sorununuz var. Ama şurada ters dönen bir kart vardı. Bu da bu para sorununu halledeceksiniz demek ve para sorunuyla alakalı bir başlangıç yapacaksınız. Yani e, işsiz olan boğalar varsa, iş arayışında olan boğalar varsa e, iş bulma imkanları çok yüksek arkadaşlar. Ağustos ayında bir başlangıç, bir iş, bir eğitim, işle alakalı bir eğitime başlamak gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama işle alakalı olumlu bir gelişme. Sorun yaşadığınız maddi anlamda sorundan kaynaklı olumlu bir gelişme yaşayacaksınız arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci destemize geçelim. Pardon, bunu üçüncü deste olarak çekeceğiz. Şu ikinci destemiz. Boğa burçları. Şimdi üçüncü son destemize geçiyoruz. Bakalım Ağustos ayında boğaları neler bekleyecek. Evet, son üç kartımız kaldı.
Evet, şimdi başlayalım. Boğaların Ağustos başında bir yol düşünceleri var. Aile ziyareti e, ya da eğitimle alakalı bir yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Öğrencilik kartı çıkmış. E, ve amacınıza ulaşacağınız bir e, yolculuk olacak. Yani bu e, düşen kartla bağlantılı çıktı. E, işle alakalı ya da eğitimle alakalı bir yol yapabilirsiniz. Hani bir kursa gitmeniz gerekir. Başka bir şehirde olur bu kurs. Oraya gidersiniz ya da bir işe girersiniz. Eğitim aşaması vardır. O eğitim aşaması için başka bir şehre gidersiniz. Yani bu konuyla alakalı bir yol yapacaksınız. Bir iş başlangıcı, bir eğitim başlangıcıyla alakalı arkadaşlar. Bayağı bir mücadele içerisine gireceksiniz ve mücadelenizde yardım göreceksiniz arkadaşlar bu konuda. Ve e, bu konuda size yardım edene e, yardım edin diyor. Yani sizi arayanı arayın diyor. Yalnız bırakmayın diyor arkadaşlar. Yani e, ya iş <coughs> işle alakalı olabilir, eğitimle alakalı olabilir. Gideceğiniz zaman size yardım edecek insanları unutmayın diyor ve yardım göreceksiniz diyor. Ve bu gördüğünüz yardım karşılığında o insanlara minnet duygunuzu kaybetmeyin diyor arkadaşlar burada. Belki de öyle bir beklenti içerisine girdikleri için de böyle bir şey çıkmıştır. Evet, bir mevki sahibi olmak, daha doğrusu mevki sahibi olan birinden yardım göreceksiniz bu konuda. Ve size büyük bir fırsat çıkacak arkadaşlar. Samimiyet olacak. Yani samimiyetle belki hani şey olarak düşünebilirsiniz. Ya yapar mı bu kişi? Yardım eder mi? Bir şekilde yardım görür müyüm? Ya da evet evet deyip beni sallar mı gibi düşünceler içerisine girerseniz eğer, bu kişi gerçekten samimi bir şekilde size yardım edecek arkadaşlar ve Allah tarafından gönderilen bir fırsat diyor size. Büyük ihtimalle iş, iş konusunda bir öğrencilik yapacaksanız da, öğrenciliğe başlayacaksınız da bu konuda size yardım edecek bir insan var. Bir fırsat çıkıyor karşınıza. Daha doğrusu bir yol arayışındasınız. Ee, bu ikinci haftası parayla alakalı. Ee, e, şöyle söyleyeyim. Para konusunda geçmiş aylarda e, bir kayıp yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Para kaybetmiş olabilirsiniz, kazanamamış olabilirsiniz, işinizden olmuş olabilirsiniz. Ama bu konuda size bir fırsat var. Hatta siz bu konuda yol arayışına giriyorsunuz işle alakalı ve bu yol arayışında size güzel bir fırsat ve kaybettiklerinizi geri kazanma imkanı elinize verecek bir fırsat. Şu fırsattır geçiyor. Bu da kaybettiğiniz şeyi geri kazanmaktır arkadaşlar. Bu da yol arayışı. Bu zaten belli yazıyor.
Ee, ama bu yol arayışı, <coughs> pardon, yol arayışında o fırsatı yakalıyorsunuz ve gidenleri geri getiriyorsunuz arkadaşlar. Maddi anlamda kayıplarınızı geri getireceksiniz. Kendi iç dünyanızda bir e, alma verme durumu yaşayacaksınız. E, gerçekçi mi değil mi gibilerinden. E, aşk konusunda arkadaşlar onu söyleyebilirim. E, bir karşılaşma olabilir, halihazırdaki bir ilişkiniz olabilir. Bunun konusu, bu konuda e, bir tereddüde düşüp e, gerçek mi, sahici mi, bana olan duyguları ciddi mi gibilerinden bir iç dünyanızda bir mahkeme kurup e, bir e, alıp verme yapabilirsiniz. İç dünyanızda kendinizi ve karşı tarafı sorgulama durumuna geçebilirsiniz. E, ilişkinizle alakalı yeni karşılaşacak yeni karşılaşacak biri de olabilir. O da acaba benden hoşlandı mı, hoşlanmadı mı, olur mu olmaz mı gibilerinden bir ikilem yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir durumda olabilir. Ve ikinci haftasının sonunda yine ilişkiyle alakalı bitiriyoruz arkadaşlar. E, merak, e, gizli gizli. Evet, şu karta da bakayım. Mutlu olacaksınız arkadaşlar siz e, aşk konusunda. Evet, bazı endişeleriniz olur mu olmaz mı gibilerinden e, merakınız olacak ama e, bu merakları giderip bir beraberlik içerisine girebilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim. E, e, şöyle e, üçlü ilişkiler denir ya, gizli bir ilişkide yaşayabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Gizli ilişkinizi gizli de yaşayabilirsiniz. İlla hani evli biriyle ilişki yaşamak olmaz. O an e, ilişkinizi açıklamak istemezsiniz. Kimse duysun istemezsiniz. Otursun, iyice bir e, birbirimizi anlayalım, tanıyalım, karar verelim. Ondan sonra anlatırız gibi düşünce içerisine girersiniz ya. Böyle bir şey. Önce biraz gizli ilişki yaşayacaksınız. Ondan sonra e, tabii ki size kalmış diyeyim, kartlar o kadarını göstermiyor şu şuraya kadarki zamanda. Ama e, mutluluğun e, dibine vuracaksınız diyebilirim aşk konusunda. Güzel çıkmış. Yalnız bir gizleme durumu söz konusu. Ya e, hani dediğim gibi e, evli biriyle ilişki yaşayabilirsiniz ya da ilişkinizi e, ilk başta kimseye duyurmak istemediğiniz için ilişkinizi saklayabilirsiniz. Yine üçüncü haftaya da aşkla dolu gireceksiniz. Aşk size epeyce bir hayal kurduracak arkadaşlar. Yani mutlu olacaksınız. E, mutluluk e, böyle başınıza e, çok büyük bir e, mevki sahibi olmuş kadar mutlu olacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size, bu ilişki, aşk, e, içinde bulunduğunuz ilişki de olabilir. Yeni karşılaşacağınız, yeni başlayacak bir ilişki de olabilir. Sizi gerçek anlamda mutlu edecek bir ilişki olacak. Çok mutlu olacağınız bir, bir birliktelik içerisine gireceksiniz. E, ikinci hafta başlayıp üçüncü hafta daha da yoğunlaşabilir.
E, zaman görecelidir. Hani ikinci hafta kesin olacak, üçüncü hafta kesin olacak diye bir şart yok burada. Yani Ağustos ayında bunların olma ihtimali, oluşma ortamını da gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir dua meselesi var. Bir şeyler için uğraşıyorsunuz. Bu emek veriyorsunuz daha doğrusu. İlişkiye çok emek verebilirsiniz. Burada yoğunlukla ilişki çıkmış Ağustos ayında boğalar için. Evlilik için epeyce bir emek vermiş, evlenmek isteğiyle epeyce bir dua etmiş ve bunun için epeyce bir çabalamış olabilirsiniz. Bu çabalarınız doğrultusunda olumlu şekilde ilerleme yaşayacaksınız arkadaşlar. Yani emekleriniz ve dualarınız üçüncü haftasında boşa gitmediğini, dualarınızın, emeklerinizin Ağustos'un üçüncü haftasında boşa gitmediğini görebilirsiniz bu konuda. Daha önce çok kalp kırıklığı yaşamışsınız aşk konusunda. Dediğim gibi ilk başta bir para mevzusu çıktı. Ee, sürekli aşk mevzusu çıkıyor. Bakalım sonumuz, sonu nasıl olacak merak ediyorum. Ee, ilişkilerde bayağı yara almışsınız arkadaşlar geçmişte. Çok üzülmüşsünüz. Kalbiniz çok kırılmış. Ama şimdi bu karşılaşacağınız ilişki size minnettarlık ve şükür duygusunu uyandıracak. Şükredeceksiniz. Oturup Allah'a şükredeceksiniz. Ve e, güzel bir başlangıç, dünya kapıları, yani bu dünya e, kapıları demek çok güzel olacak gelişmeler demektir. Ve e, Allah tarafından size verilen bir lütuf olarak bunu görebilirsiniz. Ve bu konuda zaten minnettar olup çok çok şükredeceksiniz arkadaşlar. E, ama geçmişte çok üzülmüşsünüz, onu söyleyeyim. Evet, son haftasına geçiyoruz. Bakalım. Son haftasında bir <coughs> bir konuda elinizin kolunuzun bağlı olduğunu düşünebilirsiniz. Bakalım diğer kartlar ne konuda olduğunu söyleyecek mi bize? Böyle bir meditasyon yapmak, dua etmek e, manasına da gelir bu. Dua edebilirsiniz. E, eliniz kolunuz bağlı, ben hiçbir şey yapamıyorum, Allah'ım ne olur yardım et gibilerinden bir dua söz konusu olabilir. Ve burada kalbinizin e, kırılmaması için zaten duaya yönel, Allah'a yönelirsin diyor. E, tüm dünyanın imparatorluğu eline verileceğine keder gelsin. O zaman gizlice Allah'a yönelirsin diyor. Yani tabii dünyayı yönetmek çok büyük bir vebal. Onun yerine keder yaşa daha iyi diyor ama e, burada Allah'a yönelmeniz gerektiğini söylüyor. Zaten yöneleceksiniz, öyle gözüküyor. Yani bir meseleniz var. Üçüncü haftasında bu mesele ortaya çıkabilir. Bu meseleyle alakalı eliniz kolunuz bağlı gözüküyor. Yani ben bir şey yapamıyorum diye düşünüyorsunuz ya da yapamıyor durumdasınız gerçekten de. E, bu konuda Allah'a yönelmeniz gerektiğini, bolca dua etmeniz gerektiğini ve Biraz da sabır gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Bol bol dua edin bu meseleyle alakalı, bu son haftasında ortaya çıkacak bir mesele. Hızlı gelişecek bir durum var. Buna çok dikkat edin. Hızlı araba kullanmayın arkadaşlar. Kurallara uyun. Başka mesele de olabilir. Bir sorun yaşayabilirsiniz. Hızlı bir kavga, bir anda ortaya çıkan, bir anda oluşan bir kavga içinde de kendinizi bulabilirsiniz. Ama bu sonuçta endişelenmeyin, olumlu, güzel çıkmış. Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır diyor. Yani çok hızlı bir kavga içinde kalabilirsiniz. Bir kavga ortamında da bulunabilirsiniz. Siz de kavga edebilirsiniz. Ama sonuçta anlaşma ve uzlaşma sağlanacak anlamına geliyor bu. Dikkatli olun derim arkadaşlar. Kavga ortamında bulunmayın. Kavga e, oluştur, nasıl derler? Kavga etmemeye gayret edin. E, ama sonuçta barış da çıkıyor. Evet, burada kabiliyetinizden bahsediyor arkadaşlar. Yani kendinizi, bir kabiliyetiniz var, sizin bir yeteneğiniz var. Bunu keşfetmeniz gerekecek. Yapabildiğiniz özel bir yetenek bu. Yapabildiğiniz bir şey özel bir yetenek ve bunu e, sizde asla bitmeyecek bir şey. Sanat konusunda biraz duyarlı olabilirsiniz. Sanat yönünüz ağır basar, konuşma yönünüz ağır basar. Yani yeteneğinizi keşfetmeniz gerektiğini ve bu yeteneğinizle bazı başarılar elde edeceğinizi söylüyor. Bu konuda kendinizi dinleyip yeteneğinizin ne olduğunu anlamaya çalışmanız gerektiğini ve bu yeteneğinizle büyük kazançlar, büyük başarılar, büyük mevkiler belki elde edebilirsiniz diyor. Çünkü bu yetenek size ait ve asla sizden alınmayacak diyor arkadaşlar. Yani bayağı e, güzel çıktı bu. Evet, e, aşk konusunda e, gerçekten çok olumlu gelişmeler yaşanacak bir Ağustos ayı sizi bekliyor boğalar. Güzel bir aşk, e, sizi mutlu edecek, e, tatmin edecek bir aşk her manada e, sizi bekliyor diyebilirim sevgili boğalar. Evet, videomuz buraya kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.